Şimdilerde yaşıyor gene hala o paşa. İsmi mühim değil. Bir defasında rüyamda gördüm. Buradan giriyor arabayla. Gidiyor. Şu ilerideki büyük kulise kadar gitti. Döndü. Gelirken İsmail Ağa Camisi'nin kapısında durdu burada. Şöyle çıkarttı kafasını. Elini kaldırdı. Bize hitaben şöyle dedi. Aminu dedi. O zaman efendi burada sağ tarafta itikaftaydı. Ramazan'ın son günüydü. Geldim anlattım ona. Efendi Hazretleri dedim, böyle böyle oluyor. Ne anlıyorsun sen dedi. Yani aminu Arapça iman edin demektir. Ey İsmail Ağa, iman edecekseniz yani iyi iman edin. Böyle yani defolu iman olmaz falan. Doğru dedi. Bir şey daha var dedi. İhvan dedi tefrika yapıyor dedi. İhvan arasında birbirini sevmemeklik var dedi. O onun kuyusunu kazıyor, o onun kuyusunu kazıyor. İhvan, ihvanda birlik, beraberlik yok. Herkes birbirinin dedikodu ve gıybetiyle meşgul dedi. Ona işaret olsa gerektir dedi.